Merhaba arkadaşlar. Üçgende alan konusuyla tekrar devam ediyoruz. Sinüslü alan formülünün nasıl olduğunu göstererek başlayalım işe. Evet arkadaşlar, şimdi sinüs alan formülümüz şu şekilde olacak. Bir üçgende iki kenar biliniyor ve bu iki kenar arasındaki açı da biliniyorsa bu üçgenin alanını biz şu şekilde bulabiliriz. Alan ABC eşittir 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı sinüs alfa. Tabii ki sinüs alfa değerini bilmek gerekiyor. Yani nasıl sinüs ne demekti? Öncelikle şunu hatırlatalım. Bir dik üçgende buradaki açı alfa ise burası karşı, burası komşu, dik üçgenin komşusu, burası da hipotenüs. Hipotenüs. Evet, hipotenüs uzunluğu. O zaman sinüs alfa dendiği zaman ne anlayacağız biz? Karşı bölü hipotenüs. Karşı dik kenar bölü hipotenüs olarak anlayacağız. Yani sinüs alan formüllerinde kullanacağımız şey bu olacak arkadaşlar. Tabii ki sinüsün 30'daki, 45'teki, 60'taki değerlerini biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Sinüsün 30'daki değeri, yani şöyle yapalım. 0'daki değeri, 30'daki değeri, 45'teki değeri, 60'taki değeri ve 90'daki değeri. Buradan da tabii bunların bütünleri olan açılarda da aynı şekilde olacak zaten. Onu da şuraya gösterebiliriz. 0'daki değeri sinüs 0, 0. Burada 1 bölü 2, burada kök 2 bölü 2. Bakın 1, 2, kök 3 bölü 2, kök 4 bölü 2. Yani 2 bölü 2'den 1 olarak gelir. Zaten en büyük değerini burada alır. 90, 90, 120, 120'deki değeri de aynıdır. 135'teki değeri de aynıdır. 150'deki değeri de aynıdır. 180'deki değeri de aynıdır diyebiliriz sinüs alan formülünü. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da baktığınızda sinüs alan formülü ile alakalı şeyler olacak. Yani ben şimdi buradaki açıya alfa dersem bu üçgenin alanını 1 bölü 2 çarpı A çarpı 2B çarpı sinüs alfa diye yazdığımda, bir de büyük üçgeni yazdığımı düşünün. 1 bölü 2 çarpı 3A çarpı 5B çarpı sinüs alfa. Bunları birbirine oranlarsam 1 bölü 2'ler ve sinüs alfalar gidiyor. Ne kalıyor? Sadece kenar uzunlukları kalıyor. Yani ben bu üçgenin alanlarını oranlamak istersem buradaki kenarların oranına bakmam yeterli. O zaman A çarpı 2B, A çarpı 2, 2AB, 2A diye yazalım. Buraya 5, buraya 3. 5 kere 3 15, ikisi buraya kaldığına göre 13A olarak buraya yazabiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ya da isterseniz bunu şöyle de düşünün. 1 ile 1'i çarptım 1A.
A. 2 ile 2'yi çarptım 4, buraya 3A. 3 ile 3'ü çarptım. 3 kere 3 9. 4'ü buradaysa 5A. Sonra 4 ile 4'ü çarptım. 16. 9'u burada olduğuna göre 7A. 9A. Böyle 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 devam edecek. Bu da benzerlikte daha farklı şekilde izah edeceğim ama burada sinüs alanla gösterdiğimiz için aynı mantıkla yazabiliriz. Normalde benzerlikte benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğu için alanlar oranı 1 bölü 4 diyecektik. Burası 1 iken tamamı 4, buraya 3 kalır. Aynı mantıkla 1 bölü 3 diyecektik. Biri buradaysa 9'u buranın tamamı olacak. Bu şekilde de bunu ispatlamış oluruz diyebilirim. Evet, sinüs alan formülüyle yapabiliriz bu soruyu. Hemen şöyle yazalım. ABC üçgeninin alanı soruluyor. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 18 çarpı sinüs 60. Sinüs 60 değeri neye eşitti? Kök 3 bölü 2'ye eşitti. Onun için kök 3 bölü 2'yi yazdık. Sonrasında arkadaşlar şöyle hemen ikiler birbirini 2 ile 2, yani şunu sadeleştirdik, şunu sadeleştirdik. 9 kere 5 45 kök 3 olarak bulundu buradan. Peki başka bir yolla yapamaz mıydık? Tabii ki özel açı olduğu için biz bunu farklı yöntemlerle de yapabiliriz. Diki indirdiğimizde 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3 olarak gelir. O zaman yüksekliğimiz 5 kök 3, taban 18 bölü 2, daha önceden gördüğümüz yükseklik çarpı taban bölü 2'den 45 kök 3 olarak yine bulunmuş oldu. Bu şekilde de bu sorunun çözümünü yapabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi buraya baktığımızda 6 var, 8 var. Buradaki parça açıortaylar varsa hani kenarların oranını falan demiştik daha önceden iç teğet çember merkezinde, ama burada öyle bir şey yok. Buradaki daha farklı. Bunu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Buraya A, buraya A dediniz. B, B dediniz. Burası 90 derece olduğu için 2A ile 2B'nin toplamı 90 derecedir. O zaman A artı B 45 derecedir. Buradan A artı B'yi 45 derece olarak bulduk. A artı B bir üçgende iki iç açı 45 derece ise üçüncü iç açı 135 derecedir. 135 derece biz burayı bulmuşsak o zaman sinüs alan formülünü burada rahatlıkla kullanabiliriz. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sinüs 135. Sinüs 135 de sinüs 45 ile aynı değere sahip. Onun için kök 2 bölü 2 dedik. Buradan işlemlerimizi yaparsak 2 buradan 3'ü götürdü. Buradan 4 yaptı. Yani bu bununla yarı yarıya böldü. 3 kere 4 12 kök 2 olarak buradaki alan bulunmuş oldu diyebiliriz. Evet, değişik bir soru. Şimdi buradaki tabii benzerlik biliyorsak benzerlikten çok rahatlıkla yapabiliriz. Ama benzerlik bilmiyorsak da alanla şuradaki açıdan yazmamız gerekirse 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 7 çarpı sinüs alfa diye yazdık biz buraya. Sinüs alfa değeri lazım bize. Sinüs alfa 6, 8, 10 birim. Şuradaki üçgeni bulabildik. Sinüs alfa demek karşı bölü hipotenüs demektir. O zaman sinüs alfa yerine ben 8 bölü 10 yazabilirim. 8 bölü 10 demek de 4 bölü 5 demektir. O zaman bunun yerine arkadaşlar, bunun yerine şunun yerine 4 bölü 5 yazabiliyorum. 4 bölü 5 yazdıysam bu ikisi birbirini götürdü. 2 ile de 4 sadeleşti. 2 7 kere 2'den 14 birim olarak bulunmuş oldu buradaki alan. Evet, geçelim. Taralı alan 69 olduğuna göre, yani bunların ikisi 69. Yine sinüslü alanın özelliklerinden bu ikisini çarparsam 2A ile B'yi çarpıyorum. 2 büyük A olarak yazdım. Sonra 3 kere 3 9. O zaman buraya 7A kaldı. Bakın buranın alanı 7A, buranın alanı 2A. Burası 6, burası 2, 4, 5. 6 kere 5 30. 9'u buradaysa 21A buradadır o zaman. Taralı alanlar toplamı 21 artı 2'den 23A eşittir 69 ise A eşittir 3'tür. A'yı 3 bulduktan sonra toplam alana bakarsak toplam alan 30 mu yapmıştı arkadaşlar? 7, 2, 9, 21 daha 30. 30 çarpı 3'ten toplam alanın 90 birim kare olduğunu buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Değişik bir soru, güzel bir soru. Çok karşımıza çıkabilecek bir soru. Bakınız arkadaşlar, burada A artı B alanıyla buradaki A artı B alanı birbiriyle aynı. O zaman biz şuradaki açıya alfa dersek bu üçgenin alanıyla bakın 1 bölü 2 çarpı 6, 12 daha 18 çarpı 16 çarpı sinüs alfa dedik. Bu alan A artı B, yani buradaki parçaya eşit. Buradaki parçayı yazarsam 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 16 artı x çarpı 16 artı x çarpı sin alfa. Sinüs alfa dedim. Şimdi buradaki işlemleri ortak yok ederek devam edelim. 1 bölü 2'ler birbirini götürecek. Sinüs alfalar birbirini götürecek. Yani burada da aslında daha önce söylediğim olaylar var. Hemen 18 ile 16'yı çarpabilirim. 18'i 6'ya bölersem 3 olur. 12'yi 6'ya bölersem 2 olur. Hatta burada da 2 ile 16'yı sadeleştirirsem 8 olur. 8 kere 3 24 eşittir 16 artı x kalacak. Bu 16'yı diğer tarafa atarsam x'in 8 olduğunu görürüm buradan. Peki başka bir şekilde yapabilir miydik arkadaşlar bunu? Tabii ki yapabilirdik. İlerleyen konularda yamuk denilen bir konu göreceğiz. Yamukta kanattaki parçalar birbirine eşit olacağı için arkadaşlar şunları çizersem bakın. Bu alanların birbirine eşit olmasından dolayı, bunların birbirine eşit olmasından dolayı bu iki doğruya birbirine paralel diyebiliriz. Bu iki doğru birbirine paralel. Paralellik varsa 12'nin 6'ya oranı, 12'nin 6'ya oranı, 12'nin 6'ya oranı 16'nın x'e oranına eşittir. Burada yarılandığına göre buranın da 8 olduğunu daha rahat söyleyebilirdik. Evet, buradan da söylemiş olduk.
Evet arkadaşlar, buradaki parçaya y diyelim. Sinüs alan formülüyle bunu yapalım. Yani 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı y çarpı sin 45. Şimdi tabandaki parçalar eşit olduğu için alanlar birbirine eşittir. Onun için rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum. Sinüs 45 eşit olacak 1 bölü 2 çarpı y çarpı x çarpı sinüs 30'a. Sinüs 30. Yani buradaki üçgenin alanıyla buradaki üçgenin alanlarını birbirine eşitledim. Eşitlediğim zaman şunların birbirini götürdüğünü görüyorum. Y'ler de birbirini götürüyor. 12 çarpı sinüs 45. 12 çarpı kök 2 bölü 2 eşittir x çarpı 1 bölü 2. Bölü 2'ler de birbirini götürdü. X eşittir 12 kök 2 geldi. X 12 kök 2 olarak bulabildik. Evet, güzel bir çözüm oldu. Doğru. Peki başka bir yöntemle yapılabilir miydi acaba? Tabii ki daha bir güzel geometrik açıdan daha güzel bir çözümü var mı? Tabii ki var. Arkadaşlar 45 derece varsa ben şimdi buradan dik indirmiş olsam 45 dereceye dik indirdiğimde burası 90 derece. 90'ın karşısı 12 ise 45 45'te buralar 6 kök 2, 6 kök 2 diyebilirim. Peki kelebek benzerliği yapmak istesem ben burada. Kelebek benzerliği yapmak istesem şuradan çizdiğim doğru. Şu doğrunun uzantısına olacak şekilde yaptım. Kelebek benzerliği oldu. Belki şekil açısından çok düzgün olmamış olabilir ama bu ikisi birbirine eşit. Bunlar kelebek benzerliğine göre. Bunlar da paralel 90-90 oldu. Mecburen burası 6 kök 2 ise burası da 6 kök 2 oldu. Arkadaşlar çok dikkat edin. Şu dik üçgene baktığımızda 30'un karşısı 6 kök 2 ise 90'ın karşısı 12 kök 2 olarak bulunur diyebiliriz buradan. Evet. Devam edelim. İkinci bir çözüm de yapmış olduk bu soru için. Devam edersek arkadaşlar buradaki alan isteniyor. Biz şuraya y diyerek başladık diyelim. Şuradaki açıya göre işlem yapacağım. Alfa açısı şu üçgenin alanına bakarsam 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs alfa eşittir 32'ye. Evet, buradaki alan 32'ye eşit demek ki arkadaşlar her iki taraf 2 ile çarptığımda x çarpı y çarpı sin alfa eşittir 64'e. Buradan bulabileceğim şey bu. Peki burası alfa ise şurası beta ise arkadaşlar. Burası beta ise şurasının da alfa olduğunu söyleyebilirim. Çünkü alfa artı beta'ya 90 derece dedik. O zaman burası alfa ise sinüs alfa değeri, bakın karşının hipotenüsü oranı. Yani x bölü y, sinüs alfa yerine ben ne yazabilirmişim? Sinüs alfa yerine x bölü y yazabilirim. Getireyim şurada sinüs alfa yerine x çarpı y çarpı x bölü y eşittir 64. Y'ler birbirini götürsün. X kare eşittir 64. X eşittir 8 olarak bulunsun. Yani x değerini biz burada 8 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Üç kenarı bilinen üçgenin alanı. Üç kenarını biliyorsak bir üçgenin alanını şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Çevrenin yarısı dediğimiz U adında bir şey tanımlamış olacağız buraya. A artı B artı C bölü 2 çevrenin yarısı. Alan için ise alan ABC, ABC üçgenin alanı kök içinde U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C olacak şekilde yazabiliriz. Bakın bunları tek tek kenarlardan U'yu çıkartıp çarptığımda buradaki alanın sonucunu bulmuş olurum diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada iç teğet çemberin merkezi verilmişse, iç teğet çemberin merkezi verilmişse, yani ben şuradan şunu çizdiğimde, bunu çizdiğimde, buradan da bunu çizdiğimde, şurası çok kötü oldu. Hemen şöyle çizelim. Evet. Bunlar tabii ki açıortay. İç teğet çemberin merkezi demek iç açıortayların kesim noktası demektir. Buraya R geliyorsa buraya da R gelir, buraya da R gelir. Buraya B kenarı, C kenarı pardon, C açısıyla dedik. Buraya A kenarı diyelim, buraya da B kenarı diyelim. Arkadaşlar R çarpı A bölü 2 artı R çarpı B bölü 2 artı R çarpı C bölü 2. Bu neye eşit? Alana eşit. Üçgenin alanına eşit. Ben burada R parantezine alsam, R parantezine alırsam R çarpı A artı B artı C bölü 2 oldu mu? A artı B artı C bölü 2 bir önceki kuralı hatırlarsanız U demiştik. O zaman U çarpı R alan olacak. Alanı da hatta şöyle nitelendiririz. Alan dediğimiz şeyde S yazarsanız sur formülü diye de adlandırılır bu formül arkadaşlar. Alan kaydırma az önce yamukta çıkmıştı. Yamukla alakalı bir kuraldır arkadaşlar. Bir üçgenin alanını farklı yere götürdüğünüzde alandaki ifade değişmeden, tabanı değişmeden istediğimiz yere, yani bir üçgenin yüksekliğiyle tabanı değiştirmeden istediğimiz yere götürebiliriz. Yani şuradan bakarsanız alttaki şekil genelde de yamuk sorularında olduğu için ben buraya yamuk şekli koydum. Şöyle diyeceğiz. Mesela burası A. Bu aradaki bunlar birbirine paralel olduğu için aradaki yükseklik H olduğunda üçgenin alanı, yani mesela şuradaki üçgenin alanı H çarpı A bölü 2'dir. Aynı zamanda şuradaki üçgenin alanı da H çarpı A bölü 2'dir. Dikkat ederseniz tabanı ve yüksekliği değiştirmeden tepe noktasını istediğimiz yere kaydırabiliriz. Bunu kaydırdığımızda hiçbir sıkıntı olmadan buradaki alanı yazmış oluruz arkadaşlar. Burada şunu da bilmekte fayda var. Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir. Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir. Dörtgenin özelliklerinden bir tanesidir bu da.
Evet. Bakınız burada 5, 6, 7 olan üçgenin alanına bakalım. Üç kenarı belli ise bu üçgenin alanı U'dan bulacağız. Arkadaşlar A artı B artı C bölü 2 idi. Yani 5 artı 6 artı 7 bölü 2 18 bölü 2'den burası 9. Alanını bulmak istediğimizde hemen şunu yazacağız dedik. U çarpı U'dan 7'yi çıkarttım 2, U'dan 6'yı çıkarttım 3, U'dan 5'i çıkarttım 4. Evet arkadaşlar 9 kere 4 36, kök dışına 6 olarak çıkar. 3 kere 2 6, kök dışına çıkamaz. Dolayısıyla bizim alan sonucumuz arkadaşlar burada 6 kök 6 olarak bulunur diyebiliriz. Devam edersek yine üç kenarı biliniyor. Üç kenarı biliniyorsa o zaman ben U kuralı kullanabilir miyim? U kuralı 4 artı 4 kök 2 artı 4 kök 3 bölü 2. O zaman 2'ye böldüğüm zaman 2 artı 2 kök 2 artı kök 2 kök 3. Böyle bir şey çok uzun olmaz mı? Tabii ki çok uzun olur. Böyle bir şey çıkıyorsa karşınıza o zaman kenarların karelerine bakın. 4'ün karesi 16. 4 kök 2'nin karesi 32. 4 kök 3'ün karesi 48. İki kenarın toplamı 3. kenarı veriyor mu? Veriyor. O zaman burası 90 derecedir. Yani Pisagor bağıntısını sağlar demektir. O zaman bu üçgenin alanı 4 çarpı 4 kök 2 bölü 2 çarpı 4 bölü 2 diyebiliriz. Buradan da 2 kere 4 8 kök 2 olarak buradaki alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, devam edersek 9, 12, 15 üçgeni olduğunu görüyoruz. Herhangi bir dörtgen, yani bu genelde dörtgen konusunun içinde de karşımıza gelecek bir sorudur. Şöyle diyebiliriz, 9, 12, 15 üçgeni var. Yani buradaki üçgenin alanı 9 çarpı 12 bölü 2'den 54 olarak bulundu. Peki buradaki alan 13, 14, 15 üçgenin alanı. Bunu bulmak için U'yu kullanmanız gerekecek. 13 artı 14 artı 15 bölü 2, 14'ün 3'ü 42 bölü 2'den 21 olarak gelir. Buranın alanını bulmak için 21, 21'den 15 çıkarttım 6, 14 çıkarttım 7, 13 çıkarttım ne yapıyor? 8 yapıyor. Evet arkadaşlar, ne yaptı burası? Hemen hesap edelim. Kolay yolu var mı acaba? Var aslında. 21, 7 çarpı 3, bu 3 çarpı 2, bu 7, bu da 4 çarpı 2. Arkadaşlar 2 tane 3 var, bir tane çıkar. 2 tane 2 var, bir tanesi çıkar. 4 var, 2 olarak çıkar. 7 var, 7 olarak çıkar. 7 kere 2 14, 3 kere 2 6, 14 çarpı 6 60, 6 kere 4 24, 84. Evet, buranın alanı da 84'müş. Burası 84, burası 54 olduğuna göre 138 olacak buranın alanı arkadaşlar.
Evet, değişik bir soru. K ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi ise, K noktası ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi ise, yani ben buradan çizsem, buradan çizsem, buradan çizsem, buralar açıortay olacak demektir. Hatta şurası 45 45 bölecek. Ben buraya dik indirmiş olsam burası yine x, burası yine x oldu. 7, 24, 25 özel üçgeni de oluşmuş oldu. Tabi farklı yöntemlerle yapılabilir ama biz burada tabi alan üzerinden gideceğimiz için buradan yapacağız. X çarpı 24 bölü 2, x çarpı 24 bölü 2, x çarpı 7 bölü 2, x çarpı 25 bölü 2 eşittir 7 çarpı 24 bölü 2'ye. Bu dik üçgen olduğuna göre bu alana eşittir. Yani burası aslında x bölü 2 parantezine aldığımızda, x bölü 2 parantezine aldığımda dikkat edin. X bölü 2 parantezine alırsam 24, 7, 25, yani 25, 49, 56 mı yapıyor? 49, 7 daha 56 tabii ki. 56 eşittir 7 çarpı 24 bölü 2. Bölü 2'ler birbirini götürsün. 7 kere 8 56 idi. Onun için burası 8, burası 3. O zaman x eşittir 3 olarak bulunur buradan. Devam edelim arkadaşlar. Buradaki kuralımız aslında şudur. Bunların ikisinin çarpımı alana eşittir. 6 çarpı 4 24'tür buranın alanı. Peki unuttuysak ne olacak? Unuttuysak şunu biliyoruz aslında. Burası 4, burası 6. Şuraya x dersem buraya da x derim. Bakın x artı 4, x artı 6 ve 10. O zaman buraya sağlayacak değer nedir? 2'dir. Buradan bakarsanız 8 çarpı 6 bölü 2'den yine 24 olarak bulabilirsiniz bunu. Sadece bu dik üçgende buradaki teğet parçalarının uzunlukları çarpımı bize alanı verir. Bunu bilmekte fayda var. Evet, alan kaydırmayı göstermiştik. Alan kaydırmada arkadaşlar istediğimiz yere alanı götürebiliriz. Tek yapmamız gereken yüksekliğini değiştirmemek, tabanı da değiştirmemekti. Biz buraya taban dersek buradaki yükseklik arada paralel olduğu için nereden paralelliğini anladım? 6 6 var, 8 8 var, o zaman paralellik vardır. O zaman ben bu noktayı ister buraya getiririm ister buraya getiririm. Alanda hiçbir değişiklik olmaz. Bakın buraya götürdüm. Yani şu parçalar birbirine eşit yamuktan dolayı buraya da B dedim. A artı B taralı alanda vardı. Bakın burada da A artı B çıktı. Yüksekliği 8, tabanı 6 olan üçgen oldu. 8 çarpı 6 bölü 2, 48 bölü 2'den 24 olarak çıkmış olur. Buradaki alan arkadaşlar. Devam edelim. Yine aynı mantıkta bir soru. Buradaki taban, bunlar birbirine paralel. Burası taban, bu aradaki yükseklik hep sabit olduğuna göre ben şunu şöyle çizmiş olsam. Bakın buralar aynı. Taralı alan A artı B, burada da A artı B var. Burası 6 birim bunun tabanıysa buna ait yükseklik lazım. Burası bunun yüksekliği. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. 4 kök 3 çarpı 6 bölü 2. 4 kök 3 çarpı 6 bölü 2. 24 bölü 2'den 12 kök 3 olarak bulunur buradaki alanda.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine bir paralellik sorusu, paralellik alan kaydırma sorusu. Taralı alan 12'ymiş. Şuranın alanı 12. Bu aklımızda. Buraya A'ya 2A gibi bir oran varsa burada da B'ye 2B gibi bir oran vardır. Niye bu şekilde yazdık? A'ya 2A, B'ye 2B. Çünkü bunlar paralelse burada ne tür bir oran varsa diğer tarafta da aynı şekilde oran vardır. Ben bunu yine böyle çiziyorum. Yani şuranın alanının artık 12 olduğunu direkt söyleyebilirim. Çünkü burayı vermiş, taralı alanla aynı olduğu için. A'ya 12 ise 2A'ya 24. 2 tane B'ye 36 geliyorsa bir tane B'ye 18 gelecek. 36 artı 18'den 36 artı 18 54 birim kare olarak buranın alanı bulunur diyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. ABF üçgeni BF boyunca katlanıyor. ABF üçgeni BF boyunca katlanıyor ve A noktası C'nin üstüne, E noktası da D'nin üstüne geliyor. E noktası da D'nin üzerine geliyor. Yani bu bunun üzerine geldiğine göre burası 5, 15 ise burası da 15 diyebiliriz. Üstüne geliyor. Taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Yine taralı bölgenin alanını soruyor bize. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şey uygulayabiliriz? Bunun üzerine geldiğine göre yani şunlar da birbirine eşit, bunlar da birbirine eşit demektir. Buradan bu şekilde söyleyebileceğiz. Peki sonrasında nasıl bir şey söyleyebiliriz? C'nin üstüne E noktası D'nin üstüne geldiğine göre 5, yani buraya A demişseniz buraya da ne diyebilirsiniz? 3A diyebilirsiniz. 5'e A, 15'e 3A. Bu bunun üzerine katlandığına göre buraya da A diyebilirsiniz. Buraya da 3A diyebilirsiniz. Ve o zaman arkadaşlar 3, 4, 5A. 5A dediğim yer 20 çarpı 5 bölü 2'ye eşit. 20 çarpı 5 bölü 2'ye eşit. Zaten şuradan bunlar gitti. 20 bölü 2'den A eşittir 10. Bize kaç A lazım? Taralı bölge 4A. 4 çarpı 10'dan buranın alanı 40 olarak bulunur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, son sorumuzla karşınızdayım. Şimdi ABC dik üçgeninin her kenarının arkasında o kenar uzunluğunda eşkenar üçgenler yerleştirilmiştir. Bu üçgenlerin alanları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Yani şimdi buraya A, buraya B, buraya C dediğimizi düşünelim. Buraya A, buraya B, buraya da C dediğimizde A kare artı B kare eşittir C kare bağıntımız var zaten. Sonra buradan şunu söyleyebilirsiniz. Buradaki A parçası A kare kök 3 bölü 4'e eşittir. B parçası B kare kök 3 bölü 4'e eşittir. C parçası da C kare kök 3 bölü 4'e eşittir. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şunları ortak A ile B'yi topladığımız zaman A artı B eşittir A kare kök 3 bölü 4, yani kök 3 bölü 4 parantezini alırsanız A kare artı B kareye eşit. Ben A kare artı B kare yerine, bakın A kare artı B kare yerine C kare yazmış olsam, bunun yerine C kare yazarsam o zaman C kare kök 3 bölü 4 yerine de büyük C yazabilirim. O zaman A artı B Art eşittir büyük C olacak. Yani o zaman cevabımız B şıkkı olur diyebiliriz. Arkadaşlar alan konumuz burada bitti. Bunlarla alakalı kaynaklarınızdan soru çözmeniz uygun olacaktır. Bundan sonraki dersimiz açıkenar bağıntısıyla devam edecek. Daha önceki konuların tekrarlarını da yapmanızda fayda görüyorum. Eski videolarımızda bakıp bunların da çözümlerine tekrar bakabilirsiniz. Takıldığınız sorularda oradaki soruların benzerlerini yakalamaya çalışarak konularınızı işlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.